Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm.
Yakışıklı çıkar.
Bugün efsaneler geldi arkadaşlar. Çok yok öyle 4-5 takım ama hakikaten efsaneler. Ego abim burada arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Kardeşim burada. Sağ olsun arkadaşlar, bu kuşlardan ara ara sahiplendiriyoruz. Bu Ego abi beyaz takkallarla aynı familya mı yoksa düzler mi bunlar?
Yok, bunlar düz abi. Bunlar ya sakallarla aynı değil abi.
Bunlar düz olan familya. Arkadaşlar isteyen bunu da uçurabilir. Diğerini de uçurabilir. Ekeye kuşlar arkadaşlar.
Erkek abi.
Kuşlarımız eke. Mesafeleri, metrajları üst düzey arkadaşlar. İhtiyacımızdan dolayı veriyoruz bunları.
O atmacanın aldığı beyazların aynı soyundan abi işte.
Atmacanın aldığı beyazların hem yakına gelen metrajları iyi, sesli soluklu. Sefer kuşu yani arkadaşlar. Bunlar bir takım. Arkadaşlar şu takkallardan, bu da aynı familya. Ego abinin takkallardan.
He, bunlar takkalardan abi.
Takkallardan bunlar arkadaşlar. İkisi de büyük oynamış, damızlık yapmış Ego abi. Erkeğe istersen uçurttur diyor bana ama epeydir uçurmuyormuş. Dişi de markası var. Erkeğe takmamış herhalde.
Erkeğe taktım da çıkmış demek ki ufak.
Arkadaşlar kuşlar çok uzaktan atımlı. Zaten soran arkadaşlarımız vardı bu kuşlardan. Bunlar da takkalı serisi.
Şu isteği.
Takkalı serisi erkek çok büyük oynamış bu kuş arkadaşlar. Erkekte sesli, süratli. Bu da diğer takımımız. Arkadaşlar Ankara'nın en eski kirlilerinden bunlar da. Bilenler iyi bilirler. Ankara'nın en eski kirlilerinden arkadaşlar gene altlı üstü böyle bir takım kirli. Alan gerçekten üst düzey kuş alır. Ben ayrıntılı söyleyeceğim bunları, anlatacağım mezatta. Arkadaşlar bir takım da kirlimiz var. Arkadaşlar gene aynı familya. Dişimiz hazır arkadaşlar. Videoları da var bunun. Ego abinin uçurduğu kuş bu. Arkadaşlar videolarına Ego abinin Kuşçu Ergin diye bakabilirsiniz sayfasından.
Atmaca abi ya.
Uçurduğunu atmaca alıyor. Yerde fotoğrafını atsa gene alıyor. Nazarı yiyor.
Vallahi vallahi.
Arkadaşlar şu erkeğin yavrusu da çok uzun oynayan, çok iyi paraları da satıldı bu kuşun yavrusu. Çok iyi oynayan bir kuş. Yavruları da çok uzun metrajlı kaçan bir kuş. Bunlar da bu takım bu kadar arkadaşlar. Kuşlarımız.
Bir de beyazlar var abi.
Bir de beyazlar mı?
Perçemli.
He, perçemliler var doğru. Aa, esasları unutmuşuz abi la. Bunlar da perçemler arkadaşlar. Gene şu da çok büyük oynadı. Şu kuş.
Öbürü de
Şu kuş da çok büyük oynadı arkadaşlar.
öbürü de oyunda abi.
Öbürü de gene aynı arkadaşlar. Aynı bunlar da alt üst. Perçemliler bunlar da.
Bunlar da Ebu abinin gene tutmuş bir takım arkadaşlar perçemlilerden. Yani alan ömürlük kuş alır. Ben ayrıntılı bunları cumartesi günü inşallah anlatırım arkadaşlar. Ama alan dediğim gibi çok üst düzey kuş alır. Ego abi Allah razı olsun.
Senden de abi ya atmaca alacağına eş dost aynen sebeplensin abi.
Evet. Eş dost sebeplensin. Allah razı olsun.
Yerdeki kuşu geliyor atmaca alıyor. Bir de rüzgar çok abi.
Aynen öyle. Rüzgar çok. Senin orası çok sıkıntılı.
Aynen.
Yunus kardeşim. Seviyoruz seni.
Eyvallah abi cansın.
Yunus kameralara pek konuşamıyor kardeş.
<laughs> İşin rast gelsin abi.
Allah razı olsun. Arkadaşlar Ego abime teşekkür ediyoruz. Cumartesi günü arkadaşlar mezatta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.